Herkese merhaba. Retrospektif Podcast'in yeni bölümünde sizlerdeyiz.
Hoş geldiniz yeni bölümümüze. Bu bölüm <laughs> bir Netflix yapımıyla daha beraberiz. Son zamanlarda Netflix'te yayınlanmış en iyi işlerden biri olduğunu düşünüyorum ve büyük konuşmadığımızı da düşünüyorum. Ripley'i konuşacağız.
Aslında Netflix işi değil. Şöyle Netflix siparişi bir iş değil. Netflix satın almış ama Netflix'te yayınlandığı için Netflix işi diyoruz.
Ya evet.
Evet.
Aslında doğru söylüyorsun. Çünkü farklı bir iş yani Netflix için.
Evet.
Evet. Yani tarz olarak da çok
Daha ağır.
ve ya otör işi gibi de daha böyle kendi tarzı olan ve bunu koruyan mini bir dizi yani.
Evet. Evet. Evet.
Ripley
Patricia Highsmith'in romanından, Yetenekli Bay Ripley romanından uyarlanan mini bir dizi. Kaç bölümde? altı bölüm müydü? sekiz miydi? sekiz bölüm.
sekiz galiba, evet.
sekiz bölümlük bir iş. Daha önce bu romanın farklı uyarlamaları oldu. Alain Delon'un galiba bir e, bin dokuz yüz altmışlarda bir e, sallamıyorsam şu an.
Altıncı uyarlanmasıymış bu.
Evet, bir uyarlama var. İşte Matt Damon'la bir Matt Damon ve kimdi?
Hı hı.
Jude Law'du galiba, değil mi?
Evet. Hı hı.
Onlarla bir uyarlaması var.
Bayağı altmışta, yetmiş yedi, doksan dokuz, iki bin iki ve iki bin beşte beş farklı uyarlaması yapılmış bir hikaye. Yazarın da yani en popüler işlerinden, hikayelerinden biri aslında. Ama böyle Patricia Highsmith'in bayağı bir sürü kitabı da hikayesi de beyaz perdeye uyarlanmış. Sanırım en popülerleri mister Ripley, Ripley'nin hikayesi aslında. Hitchcockvari bir gerilim diyebiliriz.
Kesin.
Dizinin yaratıcısı olan Steven Zaillian da ben ismen çok e, bilmiyordum kendisini ama bildiğimiz bir sürü işte evet imzası olan birisi yazarlık anlamında.
Bildiğimiz birisi. Evet, evet.
Schindler's List, Mission Impossible'ın ilk filmi, en, yani eski olan film. Hannibal, Gangs of New York, Moneyball, e, The Night Of dizisinin aynı zamanda yaratıcısı ve Irishman'in de senaristlerinden biri aslında. O yüzden yani gerçekten biz izlemişiz bu adamı daha önceden.
Hı hı.
Bence tam anlamıyla bence vizyonunu vesaire kafasını yansıttığı işlerden biri diyebiliriz. Night Of da belki mini bir dizi olduğu için ve aslında mini diziler artık böyle gerçekten bir karakterin nasıl biri olduğunu, bir önceki bölüm Baby Reindeer konuştuk. Bir karakter çözümlemesi olarak, irdelenmesi olarak gerçekten iyi bir şekilde yansıttığını. Bir mini dizinin aslında gerçekten bir karakter anlatmak için iyi bir ortam olduğunu da düşünüyorum ben şahsen.
Evet.
Night Of da öyleydi keza. E, Ripley de gerçekten ziyadesiyle buna bir örnek. Kendisini ben çok tanımıyorum Patricia Highsmith'in. Böyle yazar ve dizi yazar arasında gidip geliyorum. <laughs> Ama şöyle kendisine dair şöyle bir, bir anekdot buldum. Annesinin onu doğurmak istemediğini öğrendiği zaman içine kapanık ve kendine has birisine dönüşmüş sanırım.
Hı hı.
Bu kendisine çok farklı bir şeye sebep olmuş. Farklı bir pencere açtı kendi hayatında da, kendi yaşamında da. Ve bunun bence eserlerine yansıdığı en görünen işlerden biri de bence Ripley'dir diye düşünüyorum. Çünkü Ripley yazarken de muhtemelen kendisinden de bir sürü şey katmıştır. Kim olmaya çalıştığımız, kim olmak istediğimiz, hele belki çocukluğundan beri bu annesiyle olan ilişkiye sahipse eğer, kendisiyle özdeşleştirdiği bir karakter sanırım yazarken Ripley'de.
Hı hı. Dizide Andrew Scott'ı başrolde izliyoruz ve tek başına aslında tabiri caizse döktürüyor diyelim.
Evet.
E, Çünkü gizemli bir karaktere, biraz kapalı da böyle bir karaktere hayat veriyor.
Evet, İzleyiciyle çok e, şeffaf bir şekilde paylaşmıyor gerçekten.
Çok Bir yandan anlaşılması zor bir karakteri canlandırıyor ama bir yandan da o gizemini e, böyle kurduğu mesafeyle aslında iyi bir oyunculuk da sergiliyor. Bence karakterin artık sırları neyse onların hepsine ait olmuş bir şeye bürünüyor. E, oyunculuğa bürünüyor denebilir. E,
Ama geçmişine, çocukluğuna dair çok bir şey bilmiyoruz.
aslında e, Ripley karakterini ilk başta New York'ta bir pansiyon gibi bir yerde, işte böyle bir yatağın, e, aynen bir de masanın olduğu bir odada e, yaşayan bir karakter olarak görüyoruz ve ufak tefek dolandırıcılıklarla hayatını geçinmeye çalışıyor diyelim.
Pejmürde bir hayat. Evet, düzgün bir işi yok yani. Sürekli bir işi yok. Hı hı.
Evet, sadece böyle tekinsiz ve belirsiz bir hayatı olduğu da e, belli. Kastettiğim şey aslında bu gizemi. E, sonra e, hikayenin başlamasına sebep olan aldığı görevle, tanıştığı insanlarla da aslında hep bu gizemi koruyacak olan birisi.
Evet. Ama mesela yaptıkları da bir süreklilik arz eden şeyler. Yani böyle belli insanlarla onların farkında olmadan onları, onları dolandırarak, yani aslında ne yapması gerektiğini çok iyi bilen biri de.
Hı hı.
Yani evet, zeki bir karakter.
Zeki bir karakter.
Yani bu biraz öğrenilen bir şey de. Herkesin bilebildiği şeyler yapmıyor aslında. O farklı dolandırıcılık teknikleri, şu çekler, şunlar bunlar, işte bazı vergiler, şunların bunların ödemeleri vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yapacağı şeyleri de aslında bir zemin oluşturuyor bence. Çünkü onları yapabilen biri zaten bunları da yapabilir.
Evet.
Veya bunlardan sıyrılabilir gibi.
Evet evet. Kastettiğim şey böyle biraz daha hani bu e, aslında şöyle özetleyebiliriz. Böyle bir hayatı varken, ufak tefek dolandırıcılıklar yaparken bir gün bir dedektif e, barda e, onu bir e, mister Greenleaf'in e, çağırdığını söylüyor ve görüşmeye gidiyor.
Hı hı.
E, görüşme esnasında da e, zengin bir iş adamı e, oğlunun arkadaşı olduğu için e, Tom Ripley'i çağırdığını ve oğlunu İtalya'ya yerleştirdiğini, onu bulup getirmesini, getirmeye ikna etmesini e, istiyor görev olarak ve işte evet.
Çünkü oğlu bütün sermayesini, kendisine ayrılan parayı yiyormuş ve hiçbir şey yapmıyormuş galiba.
Evet, Amerika'da aile, işte ailesi, annesini üzüyormuş vesaire gibi ve daha sonra e, şeyde Tom da şeye Napoli'ye doğru bir yolculuğa çıkıyor ve burada Dickie'yi bulmak için gidiyor ve Dickie'yi buluyor ve ufak tefek artık onun hayatında yer edinmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz böyle kaypak bir şekilde e, ufak tefek hayatına dahil oluyor. E, daha sonra da onun aslında e, bu kısımlar artık hani hep illa spoiler olacak. E, daha sonra işte onun e, servetini ele geçirmesi, öldürerek e, ve tamamen artık onun kimliğine bürünüp bir hayat yaşamaya çalışması. Daha sonra bundan da vazgeçmesi, tekrar kendi ismiyle hayatına devam etmeye çalışması gibi e, bir serüven izliyoruz. Aslında temel olarak e, bu Dickie ile karşılaşması, Dickie'nin yerine geçmesi ve bu e, yerine geçtikten sonra da işte başka cinayete e, götürmesi bu sürecin. Böylelikle bir aslında polisiye, dedektif hikayesi de içine içine giriyor. Siyah beyaz bir gerilim.
Gerilim de denir değil mi? O mesela ben şeylerde çok gerildim ya.
Tabii tabii polisiye gerilim.
Aynen.
Hı hı.
Öldürülme sahnesinde şeyin falan.
Tabii tabii. Evet evet.
Bununla birlikte bu diziyi e, böyle en başta ben henüz izlemeden ve hiçbir fragman falan görmeden e, insanlar diziden sahneleri fotoğraf fotoğraf paylaşmaya başladı.
Hı hı.
Ve böyle hani bakınca da ulan hani bayağı şey duruyor, artistik duruyor yani nedir bu falan dedim.
Evet. Ki siyah beyaz olmasına rağmen ya İtalya'nın o insan cıvıl cıvıllığını da görmek istiyor ama.
Görmek istiyor ama tamamen simsiyah bir iş izliyoruz ve böyle hiçbir filmin hiçbir karesi yok ki bir fotoğraf şeyi olmasın yani.
<laughs> Evet. Kartpostal gibi.
Evet, her bir her bir kare yani en basit işte ne bileyim zarfı açtığı sahne bile o estetik açıdan, e, sinematografi açısından inanılmaz bir böyle görsel şölen.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, evet.
Ve bir dönem işi. O yüzden de belki onu çok iyi yansıtmış. Gerçek mekanlarda da çekilmiş sanırım İtalya'da bir adada.
Evet. Yani gerçekten e, böyle sanata doymak gibi bir şeydi bu dizi izleyen. Konusu da hani böyle e, biraz hani belki her izleyiciye hitap eden e, bir e, hızı yok diyelim.
Evet. Hı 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 hı.
E, biraz ağır aksak ilerliyor. Aslında benim başta belirttiğim Netflix işlerinden ayrılan yanı da bu.
Hı hı.
Biraz böyle aslında e, nasıl diyelim biraz bağımsız film tadında bir e, sakinliği var.
Artistik bir iş izliyoruz. Evet.
Evet, yani gerçekten dediğin gibi senin dediğin gibi otör işi izliyormuşuz gibi.
Niş bir iş. Evet.
E, ki gibisi fazla öyle yani.
Hı hı.
Ama gerçekten bir e, sanat kumkuması denebilir.
Ve görsel olarak değil sadece aynı zamanda hikaye olarak da temposu, işleniş tarzı, karakterlerin birbirleriyle olan ilişkisi ve onun ilişkilerin kurulumu açısından da çok net olmamakla birlikte kafada soru işaretleri de bırakıyor bu insanlar arasındaki ilişkiler. İşte Ripley ve Marge'ın arasındaki ilişki olsun, Dickie ve Marge'ın arasındaki ilişki olsun, Dickie ve e, Tom arasındaki ilişki olsun. E, kendi açımızdan yorumladığımız ama karakterlerin çok net bir şey söylemediği ilişkilerde aslında.
Evet.
O açıdan böyle bir yandan gerçekçi sayılabilir de farklı bir yandan yaklaştığı için. Kamera kullanımları da aslında hikayeye çok hizmet ettiğini düşünüyorum. Kameranın işte e, o gezindiği yerler, o Atrani'de gezindiği o yokuş, yokuş çıkma, merdiven çıkma mevzusu.
Evet.
Sonra evet.
Yoruluyoruz yani resmen o merdivende onunla birlikte.
Sonra tekrar yine aynı şey mevzu olunca gerçekten o merdivenlerin insanı ne kadar yorduğunu biz de hatırlıyoruz mesela ilk bölümden sonra.
Evet.
O da bence görsel olarak hikayeyi de bence besliyor. Geldi mi? O ne kadar çabuk lan. Bence bunlar da hem hikayeyi desteklediği gibi aynı zamanda karakterin bence düşünce yapısını da destekliyor ya. Geçmişe dair çok bir şey bilmesek de yap yani o ortamla kurduğu ilişki, oradaki insanlarla kurduğu ilişki, İtalyancayı öğrenmesi. Ya bunlar da bize aslında bir sürü şey veriyor, done veriyor Ripley'in nasıl biri olduğuna dair. Bu arada görüntü görüntüsünden çok bahsettik. Görüntü yönetmeni Paul Thomas Anderson'ın da çokça çalıştığı görüntü yönetmeni Robert Elswit'miş. Bence ismini bu işten sonra da daha da çok duyarız. Yani Çok popüler sayabileceğimiz görüntü yönetmenlerinden olmadığı için de söylüyorum. Bence çok iyiydi. Bilmiyorum, o otör tarzı dediğimiz şey de sanırım biraz roman uyarlaması olduğu için o böyle yine sanki bir edebi eser hissi de veriyor, değil mi?
Gerçekten romanı okuyormuşsun gibi de bir hissi var filmin.
Evet.
Ay dizinin, özür dilerim.
Evet. Ama devamı gelmez bence. Sence gelir mi birinci sezondan sonra? Yani kitap seri sanırım, böyle birkaç kitap yazmış yazar e, bu karaktere dair.
Hı hı.
Bence gelmesin ya. Böyle bazen bilemiyorum diğer kitaplar, evet ama diğer kitaplar iyiyse belki Sherlock gibi de olabilir belki.
Bir kereliğin güzelliğinde kalsın.
Bilmiyorum.
Evet, ben her zaman izleyebilirim.
Güzel olursa.
Ee, bu adı aynen kesinlikle, o yüzden.
Andrew Scott'ı mı? <laughs>
Ee, bu arada farklı kılan, diğer yapımlardan farklı kılan galiba Caravaggio paralelliğini kurması.
Kesinlikle. Evet.
Bizi o, yani tahminimce seni de, üzerine konuşmadık seninle. Ama böyle hani alıp böyle e, eritti bizi yani böyle o hikayeyi paralel kurması.
Evet. Böyle şeyler kesinlikle ve hikayeyi pekiştirince de çok güzel oluyor.
Ne alakalık bir durum değil yani.
Evet. Picasso. Picasso'yla da evet detayı.
Picasso evet. Ama böyle Caravaggio üzerinden direkt o cinayet işte e, işte gölge kısmında mesela çok güzel gördük onu. E, ileride ya son bölümlere doğru e, dedektif e, onu yakalayacak gibi olduğunda daha önce e, Richard Greenleaf olarak tanıştığı dedektifle e, artık Tom Ripley olarak konuşması gerekiyor ve sadece Caravaggio eserlerindeki dikkatini çeken ışık kullanımı yüzünden e, dedektifi tanışma esnasında kandırabileceğini düşünüp e, ki in, öyle de oluyor.
Bir dedektif nasıl kandırılır? Işık kullanımı. Hı hı. Hı hı.
E, karanlık bir ortam, loş bir ortam sağlayıp ve ışığın tek bir yerden yüzüne e, yansımasını sağlayarak biraz da perukla bunu destekleyerek tamamen Tom Ripley e, şeyine bürünüyor farklı bir karakter olarak. E, dedektifle tekrar tanışıyor.
Evet. Şimdi mesela düşünürken aklıma geldi, o dedektifin hikaye dahil olmasıyla aslında böyle e, bir yakalamaya da dönüşüyor. Yakalama hikayesine dönüşüyor. Çünkü o şey çok gergin. Aslında dedektif e, Dickie'yi arıyor.
Evet.
E, ve Tom o sırada kendisinin Dickie olduğunu söylüyor adama. E, değil mi? Ondan sonra ama e,
İlk başta cinayet yüzünden bu e, neydi? Hmm, Freddy'nin öldürülmesi üzerine son görüştüğü kişi Dickie olduğu için o eve gidiyor ve kendisini o zaten o ara Dickie olarak tanıtıyordu.
şey hı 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 hı.
Dickie olarak görüşüyor ama Tom Ripley'den haber alınamıyor.
Evet.
Ee,
Sonra ama bu defa Dickie'nin e, belki e, katil olabileceği ihtimali geliyor.
ihtimal üzerine durunca
Bu defa aslında Tom'un masum olabileceği ve ka- hani kim kayıp belki onun da öldürülmüş olabileceği araştırılınca bu defa şey diyorsunuz siz de izlerken, ben izlerken şey dedim.
işler Dickie'ye kalıyor. Evet.
Aa şimdi o zaman artık Tom da olabilir. <laughs> Yani o çok çok tatlı bir şeydi bence, ikilemdi.
Evet.
Bununla birlikte bu şey de e, hafif böyle parodimsi bir hava da katıyordu yön, şeyin e, dedektifin e, oyunculuğu, tavrı, işte bu e, oteldeki görevliler. E, hafif böyle bir kara mizah tarzı bir anlatımı da vardı.
Evet.
Biraz böyle Wes Anderson e, vibe'ı da verdi bana.
Otellerden. <laughs> Evet, evet.
E, herhalde otellerden dolayı ya da karakterlerin biraz daha atıyorum mesela hiç gülmeyen bir adamın, evet evet evet, ya da hiç gülmeyen bir adamın birden bütün bembeyaz dişleriyle gülmeye başlaması gibi.
İngilizce konuşam, konuşma tarzlarından da belki. Evet. Tuhaf tipler gerçekten otellerde çalışanlar.
Evet evet, yani böyle her birinin bir e, şeyi vardı, böyle bir parodimsi bir yanı vardı.
Evet.
E, o açıdan da zenginleştirmiş, sadece bir işte dedektiflik hikayesi olarak değil aynı zamanda e, böyle hafif mizahi unsurları da barındıran bir iş olmuş. Diğer versiyonları izlemediğim için hani oralarda nasıldı tam bilmiyorum.
Evet.
Benim için bununla başladı bu <laughs> Ripley macerası.
Bu Caravaggio'yu şey anlamında tekrar bir değinebiliriz. Ee, bu David'in işte Goliath'ın kafasını tutup bir tablo da çok fazla aslında daha paralel gösteriyor sanki. Orada işte Tom Ripley karakteri o tabloya baktığı zaman o sırada bir yandan sanırım bir müze görevlisi biraz e, tabloyu açıklıyor. E, ve işte David'in, Davut'un e, o kesilmiş kafaya aslında şefkatle de baktığını gösteriyor. Bize aslında Ripley ve e, Dickie arasındaki bu ölüm sonrası katilin öldürdüğü kişiye bir merhametle yaklaştığını sanki gösteriyor. Aslında paralellikten kastımız da biraz oydu. Biraz açalım onu diye söyledim.
Evet.
Bilmiyorum. Yani şey de çok ilginç. Fikir olarak da oyunculuk anlamında da. Yani Andrew Scott'ın canlandırdığı karakter birini canlandırıyor ve bir karakter. Bu karakter de başka birisi gibi davranmaya çalışıyor aslında.
Hı hı.
O Dickie gibi olmaya başladığı yerler. Ve bazen arada pot kırdığını falan görüyoruz. Böyle bizim de fark ettiğimiz şekilde pot kırıyor falan.
Hı hı.
İlginç bir şey gerçekten. Birinin taklidini yapan birini canlandırmak. Yani böyle biraz meta bir şey sanki.
Evet evet.
İç içe geçmiş.
Katmanlı.
Aynen.
Evet.
Bunun altına kalkmış bence Andrew Scott. Parlayan bir yıldız diyebiliriz günümüzün. Ee, ayrıca şeye değineceğim. Aslında Tom ve Dickie'nin arasındaki benzerlikler. Şöyle, ikisi de kendi kazandığı parayı harcamıyor. İkisinin de düzgün bir katma değer üreten herhangi bir iş yok veya bir şey yapmıyorlar. Ve biri başkalarının parasını dolandırarak yiyor. Biri de babasından kalan, ailesinden kalan serveti yiyor. İlginç aslında. Yani belki Tom Ripley de belki bu benzerliği görmüş ve bu neden benim olmasın da demiş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bütün her şeyin yanında.
Çünkü sıfırdan çıkıyor ya o, yani işte ankesörlü telefonla insanları hani hosteldeki ankesörlü telefonla insanları dolandırmaya çalışan bir insanken Venedik'te bir malikane sahibi olabilecek kadar e, yükseliyor olması da
Hı hı. Ama işte şeyi de görüyor. Çünkü aslında Dickie de çok kalifiye bir insan değil.
evet.
Ve belki kendisinden aşağı görüyor.
Sınıfsal biraz da yani. Evet, o sınıf farkını iyi görmüş oluyor.
Evet.
Yani aslında onu küçümsüyor. Çünkü e, senin söylediğin gibi Dickie e, bir çabayla, yani aslında Ripley daha büyük bir çabayla bu, bu serveti elde ediyor.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Ama Dickie'nin hiç öyle bir çabası olmamış.
Evet.
O yüzden muhtemelen kendisini de e, Dickie'ye karşı da böyle bir daha üstün ve zafer kazanmış gibi de hissediyor. Bir şekilde o onu da elinde tutamadı.
Hı hı.
Ya da hazıra konduğu bir şey e, vardı.
Hak etmediğini düşünüyor.
Hak etmediği bir şey vardı.
Hı hı.
Ama Ripley işte bunların hepsini kazıyarak, işte bir şekilde belli oyunlar yaparak, geri geliyor tekneyi dol, taşla doldurarak vesaire.
Hı hı. Sonra hak gör- görüyor kendine bunu. Evet.
Evet, o bölümde çok gerildim ben ya. O uçsuz, yani anlatım olarak da çok güçlü bir anlatımı vardı.
Teknedeki değil mi? Sonra düşmesi falan.
Çünkü evet ya o motor, e, ya o bütün gerim gerim o zaten öldürdüğü bir karakter üzerinden hani geçmesi, bir de üzerine bitmeyen bir mücadele, yani sonradan başlayacak olan mücadelenin ilk roundu orası.
Oraya diyorsun. Evet. Evet.
E, çünkü hiç bitmeyecek o şey, Richard'ın yerine geçmesi için verdiği çaba vesaire, o oyunlar vesaire hiç değişmeyecek ama orada başlıyor ya.
Hı hı.
Bütün o aslında hem bize panoramayı da veriyor hem de o bütün gerginliğini hissediyorsun.
Hı hı.
Yani o çok uzun sahneler bir de mesela o sırf e, tekneyi taşla doldurmaya çalışması, yani tek tek o taşları koyuşunu izlememiz.
Evet evet. Belki o bahsettiğin şey Freddy'ye olan uyuzluğu da ondan kaynaklanıyor olabilir. O da benzer bir karakter. Sanki Marge da bir benzer bir karakter. Yani böyle bir sanatçı bir şey olduklarını iddia ettikleri eden e, burjuva takımından ama çok da bir şey ortaya koymayan.
Hı hı.
Yani hani gerçekten bir sanatçı olsa belki ona daha çok saygı duyar. Ama kendi kendine resimler yapan birisi mesela Diki.
Hı hı.
İşte Marge bir şeyler yazmaya çalışıyor veya fotoğraf çekmeye çalışıyor.
Freddy için zaten e, sınıf kini olduğu çok belli.
Sınıf kini.
Çünkü Freddy için e, dedektif onu sorguladığında neden hoşlanmamıştı Tom ondan diye sorduğunda herhalde işte aile, değil mi, öyle bir tema, öyle bir şey vurguluyor.
Hı hı.
Ailesi yüzünden elde ettiği parayla e, işte sefaat içinde vesaire gibi bir ibare kullanıyor.
Hı hı.
E, aslında orada da hani o yersiz bir e, kin olmadığını ve anlık bir gıcık olma olmadığını, e, çok da söylediğim gibi sınıfsal bir temeli olduğunu da e, sanki Richard'ın ağzından Tom anlatıyor olsa da söylüyor yani orada.
Bilmiyorum, bir başkasına dönüşmek aslında çok e, yani bir başkası gibi olmak, bir başkasının yerine kendimizi koyup o şekilde belki yani ne olursa olsun hayat yaşamaya çalışmak aslında o, o istek aslında çok insani de bir şey. Çok böyle herkesin belki bir şekilde yaşadığı bir yerde yani keşke ben o olsam dediği veya o kıskanma, o imrenme çok normal ve doğal şeyler aslında.
Hı hı.
Ama bunun ne kadar ileri gidebildiği bu, bu hikaye aslında belki de.
Evet, temel olarak direkt bu.
Bunun ölçüleri işte ifrat tefrit olayı nerede e, devam ediyor?
Evet.
Ben böyle şey yapmasını istedim, bilmiyorum sen de aynı şeyi düşündün mü? Ben yakalanmasını istedim.
Hadi ya.
Evet, ben o kadar şey olmadım. Yani çünkü öbür türlü ya orada ölen birisi var ve bir şekilde sınıf kinimiz de olsa bu insana karşı haksız bir şekilde hayatı sonlandırılan bir insan var. Bir şekilde adaletin yerine teslim ediliyor olması bilmiyorum. Genelde izleyenler şey demiş galiba hani böyle hani paçayı kurtarma şeyini böyle görmek istedik hani son an ama ben
Ben de evet ben de öyle izledim. Acaba bundan nasıl kurtulacak? Çünkü gerçekten böyle kedi fare oyunu mu denir? Tam öyle bir şeydi o dedektifle sürekli yüz yüze gelişi.
evet evet. Ama ben dedektifin yakalayacağını düşündüm. Yani bir şekilde o çözeceğini zannettim.
Evet.
Hatta böyle işte ışık oyunlarıyla e, tanışma anında ben şey dedim ya bunu yemeyecek herhalde.
Hmm.
Hani bu karşısındaki adam da o kadar aptal birisi değil falan diye düşündüm.
<laughs> Evet evet.
Ama sonunda böyle yani o trikli bitmesi de hoşuma da gitti. Ama bir yandan da yakalanmasını bekledim.
Kitapta fotoğrafını görmesi mi?
Evet.
Evet, o çok güzel.
Ya çünkü onu ben çok bekledim.
Çünkü o kadar basit aslında.
Evet, o kadar basitti ve çünkü e, bir önceki polis Marge'ı almaya gittiğinde e, zaten fotoğraflar orada masadaydı.
<laughs> Evet. Evet.
Ama dikkatini çekmedi adamın. Yani aslında e, o da görmüştü o dedektifle birlikte sorguya gittiğinde.
Evet. Ve izlerken bana şunu da söyletti. Gerçekten bu zamanlar suç işlemek bu kadar <laughs> kolaymış.
Evet ya, biraz da dönemsel yani. Şimdi bak bir E D S'ye yakalanırdı.
Evet evet çok. Parmak izi alıyor ama hani öyle bir arşiv yok. O kadar büyük bir arşiv yok.
Evet.
Çok evet.
Çek olayı çok saçma mesela. Bak bak onları falan unutmuşuz yani.
Hangisi? Evet.
Mesela şeyle imzayla şey yapılması e, hesabına uluslararası bir şekilde.
Bu arada şey isimler de vardı böyle cameo olarak gördüğümüz. Dickie'nin babası mesela şeyin yönetmeni olan adam. Manchester by the Sea'nin yönetmeni.
Aa
Aynen. Sonra bu bankada çalışan adam e, Succession'dan tanıdığımız bir adam.
evet onu tanıdım canım aynen.
<laughs> Çok komik bir tip.
Evet.
E, evet böyle tanıdık tipler vardı.
Ay oradaki anlatım çok güzeldi. Böyle karşısında konuşuyormuş gibi görünüyordu ya.
Değil mi? O da Wes Anderson tarzı aslında.
Evet.
Evet doğru.
Yani çok güzel bir anlatım ya. Böyle, yani şey demek istedim ben.
Evet.
Bazen böyle izleyince birkaç üst üste güzel şeyler izledim bu ara. Hani bir tane çocuk vardı ya hayat böyle bir şey olsun anne diye. Yani gerçekten sinema böyle bir şey olsun anne falan diyesim geliyor.
Evet.
Gerçekten çok güzel anlatımlar vardı şeyde de o, özellikle e, bankayla iletişimde mektupları karşılıklı e, okuyormuş gibi konuşması vesaire.
Okuyorlar falan. Hı hı.
Güzeldi yani.
Evet. Şey böyle arada mesela şey de geliyor ya. Mesela dedektif e, sanırım işte Dickie ile konuşurken Marge'la konuştuğundan bahsediyor. Sonra evet or, e, Dickie'nin yap, ha, ya- e, evet yaptığı tabloyu gördüm diyor. Sonra mesela Dickie'nin yaptığı böyle saçma salak bir tablo götürüyor. Sonra tekrar konuşmaya devam ediyor falan. Çok tatlıydı kurgusu gerçekten.
Evet. Yani hem kurgu
Tatlı diyorum ama böyle iyi yani demek istiyorum. Tatlı sevdiğim için tatlı. <laughs> Yoksa tatlı bir yanı yok.
evet evet yani ba- başarılı bulduğumuz hani böyle şapka çıkardığımız seviyede bir tatlılık.
Evet evet. Evet.
Hem kurgu hem sinematografi hem anlatım biçimi olarak da e, farklı teknikler denenmiş olması açısından da zengin bir işti.
Hı hı.
Hem de uyarlama yani bazen hani bazen yeter artık ya hani başka bir şey yapın falan diyoruz ama hani böyle yapacaksanız canınıza minnet değil mi?
Evet.
Hani bir şeyin böyle uyarlaması.
Evet tabii ki ya. Bir de farklı bir uyarlama. Yani aynı şey farklı insanlara yorumlayınca da başka şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Bir de klasik bir hikaye.
Bambaşka bir sanat anlayışıyla karşılaşıyorsun aslında. Yani dediğin gibi altı uyarlaması mı vardı? Ben kaçını biliyorum.
Evet öyleymiş. Ben de bir iki tane zannediyordum ama altı tane diyor.
Ama bambaşka bir sanat anlayışı.
Hatta mesela John Malkovich de vardı dizide.
Hı hı.
Ee, bir sanat simsarı ya da bir kalpazan bilmiyorum orada. Sonra ona bir sahte kimlik falan getirdi.
Hı hı.
O da mesela iki bin ikide başka bir Ripley uyarlamasına Ripley'i canlandırmış mesela. Baya yani uyarlaması var. Onun dışında geçtiğimiz yıl e, Oscar yarışında yer alan Saltburn'ün hikayesi aslında daha çok öz itibariyle sanırım buna dayanıyor. Ben onu da izlemedim henüz ama e, onu da merak ettim yani bunu izledikten sonra. Ama önermeli miyim bilmiyorum. Biraz tatsız bir film de olduğu söyleniyor. <laughs> O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
Tartışacağız, yorumlayacağız.
Tartışacağız mı?
Bilmiyorum, bakacağız.
<laughs> Önce bir izleyeceğiz.
Tartışı önce bir izleyeceğiz, sonra tartışmaya değer olup olmadığına karar vereceğiz.
Aynen. Ee, onun dışında böyle Miras yedi karakter olarak en son bunu sanırım e, Ayfer Tunç'un Osman isimli romanında okumuştum. Onda da Miras yedi bir Osman karakteri vardı. Böyle ilginç bir tipti o da. İlginç bir hikayeydi. Böyle röportajlar üzerinden e, ilerleyen bir anlatısı vardı. Ayfer Tunç'u severim. Bence bu tarz bir insanı tanımak isteyen de o hikayeyi, o romanı da okuyabilir. Ripley'i konuştuk. Bilmiyorum. Senin söyleyeceğin bir şey var mı başka?
Böyle uzun süre akıllarda kalacak olan, böyle anlık hatırlayacağımız diyebilirim belki.
İyi bir uyarlama diyeceğimiz.
İyi bir uyarlama e, olarak da e, bir rafa kaldıracağımız güzel bir işti.
Evet. Steven Zaillian'ın da başka işlerinde merakla bekliyoruz diyebiliriz.
Evet. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.